Sual. Eskiden beri işitiyoruz ki bazı Jön Türkler masondurlar. Dine zarar ediyorlar. Gerçekten öyle. Eski İttihat ve Terakki'nin yani kuruluşundan itibaren bakıldığında Talat Paşa gibi, Mithat Paşa, Cemal Paşa gibi, hatta Sultan 5. Murat bile mason olmuş. Manyasizade Refik Bey, ben buraya not aldım bir kısmı. Binbaşı Niyazi Bey, Emenal Karasu mesela, o da mason. Hüseyin Cahit medyadan mason. Birçok o köşe yazarlarının birçoğu o devirde mason. Hatta Şeyhülislam Mustafa Kazım Efendi bile maalesef masonluğa girmişler o dönemde. Bazı Jön Türkler, bunlar da duyuluyor, bakın biliniyor. Masonluk da öyle bir şey ki dinsizlik yani bakıldığında acayip bir teşkilat değil mi? Biz işitiyoruz ki diyor eskiden beri bir kısım Jön Türkler, o İttihat ve Terakki mensupları mason olmuşlar. Bu dine zarar veriyorlar. El cevap. İstibdat kendini ipka etmek için şu telkinatı vermiştir. Burada bunlar doğrudur, vardır ama bir taraftan da dezinformasyon var diyor. Bakın bazı laubalilik dahi şu vehme kuvvet veriyor. O dönemde Osmanlı'da bu özgürlük hareketlerinin önde gelen insanların hepsi böyle mason değil. Aşağıda söyleyecek bunların %10'u sadece mason diyor üstadımız. %90'ı senin benim gibi insanlar, onu açıklıyor. Ama bazı laubalilikler, o baştaki insanların, ön plana çıkan insanların dini açıdan lakaytlıkları, laubali davranışları, işte namazlarına dikkat etmemeleri, İslami çizgiden taviz vermeleri, dolayısıyla şu vehme kuvvet veriyor. Fakat emin olunuz ki onların masonluğa girmeyen kısmının maksatları dine zarar değildir. Bu özgürlük peşinde koşan insanların hepsi masonluğa girmiş insanlar değil ve dine zarar değil bunların maksatları. Belki milletin selametini temin etmektir. Mesela Enver Paşa gibi. Enver Paşa da İttihat ve Terakki'nin önde gelen isimlerinden biri ama düşünün Hazreti Üstad'ın Meşikat-ı İslamiye'ye girmesine vesile olan odur. İşaretül İcaz'ın ilk tabına yardımcı olan yine odur. Fakat bazıları dine layık olmayan bari taassubu müfritane, taassuba müfritane ilişiyorlar. Dine bakın layık olmayan bari taassuba. Şimdi bakıldığında iki uç var. Yani bir böyle laubaliler var, dinde gevşek. Bir de çok mutasip insanlar var. Onu yapsan günah diyor, bunu yapsan küfür diyor. Böyle acayip taassuba giren insan. Onların diyor bir kısmı dine karşı çıkarken böyle çok mutaassıbane, aşırı giden insanlara karşı çıkıyorlar. Yani şimdi hani bizleri de aşırılıkla itham ederler zaman zaman. Bu manadaki bir aşırılık değil kastım. Gerçekten gidip türbeleri çaput bağlayan insanların hali gibi yani. Ne bileyim işte İslamiyet'in asla kabul etmediği bir kısım efsanelere inanan insanların hali gibi. Bunlar İslamiyet'te zaten yok. Şimdi bunlara karşı çıkmak, dine karşı çıkmak demek değildir. Bunu söylüyor üstadımız. Demek hürriyete ve meşrutiyete hizmetleri sebkat eden veyahut kabul edenleri Jön Türk tesmiye ediyorsunuz. Siz herkesi Jön Türk kalıbının içine sokuyorsunuz. Herkes öyle Jön Türk, İttihat ve Terakki mensubu olmakla Jön Türk olmuş demek değildir. İşte onların bir kısmı İslamiyet fedaileridir. Bir kısmı gerçekten Allah için İslamiyet lehine koşturan insanlar. Bir kısmı da selameti millet fedaileridir. Memleketin selameti için koşturuyorlar. Onların ukde-i hayatiyelerini teşkil eden, mason olmayan ekseri İttihat ve Terakki'dir. Ya onlar nerede toplandılar bu işi yaparken? İttihat ve Terakki'de toplandılar. Sizin şu aşairiniz kadar ulema ve meşayih Jön Türkler meyanında mevcuttur. Jön Türklerin arasındadır diyor. Sizdeki alimler kadar o dönemdeki Osmanlı alimlerinin büyük bir çoğunluğu özgürlük ve hürriyet taraftarı idiler. Şimdi sen onların hepsine Jön Türk diyebilir misin onlara? Özgürlük istiyorlar diye. Ne diyor bakın, sizin aranızdaki şu aşiretinizdeki ulemalar, alimler ve şeyhler kadar onların arasında da var. Vaka, onlarda bir takım edepsiz, çok sefih masonlar dahi bulunur. Azınlıkta da olsa. Lakin %10'dur. Sayıları son derece azdır. %90'ı sizin gibi mu'tekit Müslümanlardır. İtikat sahibi insanlardır. Yani onlar hakkında böyle suizan taşımayınız diyor. Şurada bir haşiye vardı. Eskiden beri kendini ibka etmek için şu telkinatı vermiştir. Nasıl ki şimdi 25 sene istibdad-ı mutlakı yapanlar, Cumhuriyet'in ilk yıllarında mutlak bir istibdadı gerçekleştirenler, dindarları irtica ile itham ederek istibdad-ı mutlakın altındaki irtidatlarını saklıyorlar. Öyle yapmadılar mı? Müslümanlara mürteci derken o yafta altında kendi dinsizliklerini gizliyorlardı. El hükmü lil ekser. Halbuki hüküm eksere göredir. Şimdi %10'u böyle oldular diye biz kalkıp hepsine dinsiz diyecek halimiz yok. Li kaideti enne zeyne ayni rıda hüsnün nazarı bil lütfi ve şefakati ve enne nural fuadi bir rifki ve rahmeti ve lekad sema alel hakkı bi ikdam tevfik ve sa'ide men ihtaral istizaeti bi misbahi ene inde hüsn zanni abdi bi. Şimdi üstadımızın burada hep bundan önceki şeylerde olduğu gibi Ne yapıyor? Böyle bir kısım şifreler arasında güzel bir kısım nükteleri saklıyor. Kelimenin cümle olarak manası şu buranın. Şu kaide ile ki rıza gözünün zineti, yani zeyne aynı rıda, rıza gözünün güzelliği, süsü, lütuf ve şefkatle hüsnü nazardır. Nasıl bakacak? Güzellik nerededir? Lütuf ve şefkatle bakmaktadır. Kalbin nuru ise rıfk ve rahmetledir. Yani merhamet ederek ona böyle rıfkı muamele etmektir. Ben kulumun bana olan güzel zannı üzereyim lambasıyla aydınlanmayı tercih eden kimse, tevfikin ayaklarıyla hakka çıkmış ve saadete ermiştir. Hüsnü zan ediniz. Suizan hem size hem onlara zarardır. Burada da yine bunların arasında o dönemdeki önemli bir kısım şahsiyetlere, İkdam gibi gazetelere, ne bileyim Şefik Bey gibi, Fuat Paşa gibi, Rıfkı Bey gibi, İkdam gazetesi gibi, bakıyorum şöyle Misbah gibi, bunlar hep o dönemde ama cümlenin içinde onları da kullanmak suretiyle üstadımız bir nevi böyle bir letafet yapıyor. Tekrar temaşa demiş haşiyede. Çünkü bu Arabi fıkra şifrelidir, işaret'i vardır. Maşallah. Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.